Yönetici atamalarıyla birlikte başlayan ve arkasından torba yasayla getirilen değişikliklerle Milli Eğitim'de kaynayan bir kazana dönmüş durumda.
Yeni başlayan eğitim öğretimin bir karışıklık içinde olduğunu belirterek açıklamalarına başlayan Eğitim Sen Balıkesir Şube Başkanı Abdurrahman Bulut, yönetici atamalarının ve torba yasanın getirdiği sıkıntıların buna sebep olduğunu belirtti.
Şu anda Balıkesir'deki 350 okul müdüründen 136 tanesi, 119 tanesi sınavı geçmiştir, başarılı olmuştur. Geri kalan okullarımızda müdürlükleri boş olarak devam etmektedir.
Yapılan atamalarda hak ve adalete bakılmadan sadece siyasi bir kadrolaşmaya gidildiğini söyleyen Başkan Bulut, şu anda birçok müdürlüğün boş olduğunu ifade etti.
Her gün her yerde farklı farklı listelerin gezdiği, okul müdürlerinin seçmesi gereken müdür yardımcılarının bir başka yerden gelen listeler üzerinden şekillendiğini bütün eğitim emekçileri bilmektedir. Bu okullarda yeni bir karmaşayı, yeni bir kaos yaratıyor. Bu okullardaki çalışma barışını bozmuş durumda. Şu anda görevden alındığı kesin olan ama resmi olarak açıklanmamış müdür yardımcılarla okul götürülmeye çalışılıyor. Eğitim bir bütünlüklü bir sistemdir. Bu sistemle oynamaya çalışırsanız yarın öbür gün birçok sorun ortaya çıkacak.
Kıyafet yönetmeliğiyle ilgili de eleştirilerde bulunan Eğitim Sen Balıkesir Şube Başkanı Abdurrahman Bulut, bu yapılanların halkı kutuplaştıracağını iddia etti.
En son Milli Eğitim Bakanlığı bile Bakanlar Kurulu kararıyla kıyafet yönetmeliğinin değiştiğini gördük. Elbette ki türban özürlük müdür değil midir? Bu tartışılabilir. Ama ilkokul 5. sınıftaki eski sistemli 5. sınıf, şimdiki ortaokul öğrencilerinin türbanla girmesi, okullardaki yeni kamplaşmaları, halkın gene kutuplaştırılmasından başka bir anlama gelmemektedir.
Başkan Bulut, okulların içinde imam hatiplerin açılması konusuna da değinerek ilçelerden örnekler verdi.
Özellikle ilimizde hepimizin bildiği gibi yaşanan sorunlar var. İşte Havran'da iki ilkokulu birleştirip ikili öğretime geçiren ve o boşaltılan okula da İmam Hatip Ortaokulu açan bir Milli Eğitim Müdürlüğü'nden bahsediyoruz. İşte Erdek'te sit alanı kapsamında olan eski Rum Hastanesi'nin restorasyon edilerek İmam Hatip Lisesi olarak açılması. Aynı şekilde Bandırma'da Halk Eğitim Merkezi'ne 2 yıllığına el koyularak yeniden İmam Hatip Lisesi açılması. Bunlar İmam Hatip'e gösterme şey. Kimsenin bu ülkede İmam Hatiplerle ilgili bir sorunu olduğundan değil.